Merhaba değerli izleyenler. Didim Yeni Mahalle'deyiz. Didim Yeni Mahalle'de Altınkum plajına bir kilometre mesafede. Aynı zamanda bu caddeden de çıktığımız zaman Carrefour'sa ve A yirmi dört gibi konumlara ulaşabiliyoruz. Ve buradan merkeze de çok yakınız. Buraya gelme amacımız, burada iki cepheli villamız var. Biri ön cephe, biri arka cephe. İkisinin fiyatları da çok uygun. Bölgedeki kelepir fiyatlarımızdan bir tanesi değerli izleyenler. Şimdi e, bu ön cephedeki villamızın dış kısmından Anıl kardeşim sizlere çekiyor. Ve burada bir adet kullanabileceğiniz müstakil otoparkımız mevcut. Burada villanın önüne de çekebilirsiniz. Villamızın bahçesine de çok güzel bir şekilde aracımızı koyabiliyoruz. Villamızın bahçesi gerçekten kullanışlı. Çeşitli ağaçlarımız var. Meyve ağaçlarımız, nar ağacı, limon ağacı, çeşitli meyve ağaçlarımız, muşmula ağacı, yeni dünya ağaçlarımız mevcut. Siz de aynı zamanda bu aradaki boşluklara kendi sebze ve meyvelerinizi dikebileceğiniz yerlerimiz de mevcut. Buradan yaya girişinden girdiğimizde güzel bir e, alanımız var yine. Burada hemen ön cephede kullanabileceğiniz çok güzel bir veranda, balkon alanımız var. Biz iki basamaklı merdivenlerimizden çıktığımız takdirde salon mutfak kısmına ulaşıyoruz. İçerisi ve dışarısı tamamen yenilendiğini söyledik. Çok güzel bir salon. E, yerlerimiz parke, duvar boyalarımız boyanmış. Çelik kapımız çok kaliteli. Çeşitli yerlerde pencerelerimiz ve her kapıda pencerede demir korkuluklarımız var. L E D ve spot aydınlatmalarımız çok güzel bir şekilde aydınlatıyor. Ve burada tamamıyla sıfırlanmış mutfak dolaplarımız değerli izleyenler. E, buzdolabı, fırın, bulaşık makinesi yerlerimiz ayrılmış. Hemen mutfakta ısı ve ses için, aynı zamanda havalandırma için bir pencere bırakılmış. İki tane yine onun da korkuluğu mevcut. Salon kısmından balkon kısmına çıkacak olursak gerçekten çok güzel bir teras, balkon, veranda olarak adlandırabileceğimiz alanımız mevcut. Pergolesi yapılmış, spot aydınlatmaları yapılmış. Siz dilerseniz buraya kış bahçesi için cam balkonla da kapatabilirsiniz. Gayet de güzel olur. Mutfak ve salondan bağımsız ilk giriş katımızda ayak altı olarak kullanabileceğimiz D C lavabomuz mevcut. Yine duvarlarımız ve yerlerimiz fayanslarla yapılmış. Klozet ve lavabomuz tamamıyla baştan değişmiş. Yine burada bu holü de aydınlatan bir adet avizemiz mevcut. Bunun içinde ampul olmadığı için yakamadık. Şimdi merdivenlerimizden çıkarken de aynı zamanda burada aydınlatması için bir tane lamba koyulmuş değerli izleyenler. Burada iki adet odamız var. İkisi de balkonlu. Aynı zamanda bir tane de ana banyomuz var. Biz şimdi ilk odaya girdiğimizde buradaki iki odayı çocuk odası olarak kullanabiliriz. Aynı zamanda <coughs> balkonun çok güzel bir şekilde kullanım alanı var. Yerlerimiz parke. Yine iki tane e, avize bırakılmış ve burada da bir, bir tane çok güzel gömme dolap yerimiz var. Ekstra buraya dolap atmanıza gerek kalmıyor.
İkinci çocuk odamıza geldiğimizde yine burası da balkonludur. Penceresi balkonu çok güzel bir şekilde alüminyum korkulukları var. Yine iki tane avize, çeşitli yerlerde prizlerimiz, duvar boyalarımız yeni, yerlerimiz ise koyu parke değerli izleyenler. Buradan hemen baktığımız takdirde e, önümüzde sağımız solumuz komple açıktır. Ve buradaki ana V C banyoya girecek olursak görmüş olduğunuz gibi e, klozetimiz, dolabımız, fayanslarımız, duşakabinimiz her şeyle tamamıyla yeni ve havalandırmamız da mevcut. Şimdi üçüncü odaya çıkıyoruz. Üçüncü odamız gerçekten çok geniş, çok kullanışlı. Aynı zamanda yukarıya da salon ve mutfak yapabileceğiniz derecede alanımız mevcut. Burası yatak odası olarak tasarlanmış. Pergolesi ve cam balkonuyla tamamıyla kapatılmış. Bu kısımda ise mutfak gider yerlerimiz var. Siz burayı da mutfak salonu olarak kullanabiliyorsunuz değerli izleyenler. Bakıldığı takdirde çok büyük, çok geniş, gerçekten de e, her ihtiyaca uyacak büyük bir odadayız. Buradan e, önce bir baktığımızı söyledik. Gerçekten çok geniş. Lafı da fazla uzatmadan Altınkum plajına, Büyük Carrefour'ya ve çarşıya, pazara, markete her yere yürüme mesafesinde olduğumuzu söyledik. Şu anki bu villamızın güncel fiyatları ön cephe üç milyon, arka cephe iki milyon yedi yüz elli bin T L. İçi dışı tamamıyla yenilenmiş ve her yere yakınız. Siz de bu tarz uygun portföylerimiz için kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videolarımızı beğenebilirsiniz. Ve aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere her zaman ulaşabilirsiniz. İyi günler diliyorum.